Hamurabi Kanunları, M.Ö. 18. yüzyılda Babil Kralı Hamurabi tarafından hazırlanan, bilinen en eski ve en sistematik hukuk külliyatlarından biridir. Bu kanunların siyah bazalt bir stelin üzerine Akkad dilinde çivi yazısıyla kazınması hukuk tarihinde bir dönüm noktasıdır. Hukukun yazılı hale getirilmesi, onu keyfi yerel geleneklerin ve sözlü aktarımın belirsizliğinden kurtararak tüm imparatorluk coğrafyasında geçerli, tek ve değişmez bir normatif düzen yarattı. Kanunların halkın görebileceği yerlere dikilmesiyle sıradan bir vatandaş bile hangi kurala tabi olduğunu bilebilirdi. Bu da keyfi yargılamaların kısıtlanması anlamına geliyordu. Hamurabi bu eylemi prolog ve epilogda vurguladığı gibi kendisine Tanrı ŞAMAŞ tarafından verilmiş ilahi bir görev olarak görüyordu. Ülkeye adalet getirmek ve kötüleri yok etmek. Hamurabi kanunlarının en bilinen ve en çok tartışılan yönü göze göz, dişe diş olarak özetlenen kısas ilkesi uygulamasıdır. Madde 196. Eğer bir adam bir başka hür adamın gözünü çıkarırsa onun da gözü çıkarılır. Kısas, modern anlamda vahşet olarak algılansa da Hamurabi döneminde hukuki ilerlemeyi temsil ediyordu. Bu ilke, kişisel intikamın, kan davasının sınırlanması ve orantılanması anlamına geliyordu. Kısas, zarar görenin zararı veren kişiye aynı zararı verme hakkını tanıdı ancak bu zarardan fazlasını talep etmesini engelledi. Böylece suç ve ceza arasında kesin bir denge kurularak şiddet sarmalının önüne geçilmek istendi. Ancak Hamurabi kanunları sınıfsal ayrımcılık içeriyordu. Cezanın ağırlığı hem mağdurun hem de failin sosyal statüsüne bağlıydı. Hür adam arasında kısas tam olarak uygulanırken, hür bir adamın alt sınıftan birine zarar vermesi durumunda ceza sadece para cezası veya gümüş tazminatı olurdu. Madde 198. Eğer bir alt sınıfın gözünü çıkarırsa ya da kemiğini kırarsa bir mina gümüş öder. Köleye verilen zarar durumunda ise ceza, kölenin piyasa değeri üzerinden bir tazminatla sınırlıydı. Bu durum, Hamurabi'nin adaletinin mutlak değil, statüye bağlı bir adalet olduğunu ve temel olarak hür ve mülk sahibi sınıfların haklarını korumak için tasarlanmış olduğunu gösterir. Hamurabi kanunları sadece ceza hukuku maddelerinden ibaret değildi. Modern medeni hukukun ilk örneklerini de içeriyordu. Kanunlar özellikle aile, mülkiyet, ticaret ve tarım alanlarındaki ilişkileri düzenleyerek Babil ekonomisinin ve sosyal yapısının istikrarını sağladı.
Kanunlar o döneme göre kadınlar için şaşırtıcı derecede detaylı hükümler içeriyordu. Evlilik yazılı bir sözleşmeyle resmileştiriliyordu. Bir kadın kocası tarafından haksız yere terk edilirse veya kocasını savaş esiriyken geçindirmeye devam edebilirse çeyizini geri alma ve başka biriyle evlenme hakkına sahipti. Ayrıca kadınlar kocasından ayrı olarak mülk edinebilir, ticaret yapabilir ve çeyizlerini miras bırakabilirdi. Ancak bu haklar kadının kocasına bağımlılığını tamamen ortadan kaldırmıyordu. Bir kadın kocasını sebepsiz terk ederse suya atılma, ölüm cezasına çarptırılabilirdi. Mülkiyet ve ticaret hukuku da kanunlarla sıkı kontrol altındaydı. Hamurabi, Mezopotamya'nın can damarı olan sulama kanallarının bakımını ve kullanımını titizlikle düzenledi. Bir çiftçinin ihmali nedeniyle kanaldan su taşar ve komşusunun tarlasını basarsa bu zararı tazmin etmekle yükümlüydü. Bu, hukukta sorumluluk ilkesinin ilk örneklerindendir. Ayrıca Hamurabi sadece hırsızlığı değil, aynı zamanda sahtekarlığı da cezalandırdı. İnşaat hatalarına karşı getirdiği katı cezalar, inşaatçının ölümü bir çeşit tüketiciyi koruma kanunu niteliğindeydi. Ayrıca faiz oranları, kira ve ücretler gibi ekonomik konularda da üst sınırlar belirleyerek piyasa düzenlemesi yapıyordu. Hamurabi Kanunları, Mezopotamya'da ortaya çıkan ve daha sonra Asur ve Hititler gibi diğer medeniyetleri de etkileyen hukuk kodifikasyonunun doruk noktasıdır. Hukuk tarihi açısından önemi sadece eski olması değil, aynı zamanda ilk kez sistematik bir şekilde tüm yaşam alanlarını kapsamasıdır. Kanunların GÜNEŞ TANRISI Şamaş tarafından verildiği iddiası, Kral Hamurabi'nin otoritesine ilahi bir meşruiyet kazandırdı. Bu, hukukun kaynağının sadece dünyevi bir güç değil, aynı zamanda ilahi bir emir olduğu fikrinin ilk güçlü örneğidir. Hamurabi'nin mirası günümüz hukukunda hala mevcuttur. Kanunlar, suçlanan bir kişinin suçsuzluğunu kanıtlamasını şart koşan ağır yargılama yükleri içeriyordu. Ancak bu, daha sonra bir kişi suçluluğu kanıtlanana kadar masumdur ilkesinin tersine evrilen hukuki sürecin başlangıcıydı. Tarım ve inşaattaki tazminat yükümlülükleri, modern hukukta sözleşme hukuku ve haksız fiil sorumluluğu ilkelerinin temelini oluşturur. En önemlisi, Hamurabi'nin yaptığı sistematik derleme, M.Ö. 5. yüzyılda Roma'nın 12 levha kanunlarına ve nihayetinde Napolyon kanunları gibi modern medeni kanunlara kadar uzanan hukukun yazılı külliyatlar halinde toplanması geleneğini başlattı. Hamurabi Kanunları, adaletin her zaman mükemmel olmadığını ancak medeniyetin varlığı için adaletin düzenlenmesinin şart olduğunu gösteren tarihin bize bıraktığı en değerli ve düşündürücü belgedir.